Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber The House 2 oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ya başını biliyorsunuzdur. Kapıyı kırıp giriyoruz. Yani. Oo. Şimdi babayı gördük şimdi. Şimdi kan geldi, bunun yüzünü örttü. Örttü mü örttü ya. Ben uzatmayı istemedim yani. Odaları falan filan. Hadi. Hadi ya, bir şeyler olsun. Heh, anne geldi. Not düşürdü. Okuyun siz ya. Hadi lan. Of, çok korktum. She's not. Doctor Zero of bitch. Oh wait. Birthday. Ha, birth. Bitches. Bitch yazıyor sanırım ya. Tamam. Şimdi the bathroom. Giremezsem sanırım. Şimdi hemen kitabı açtık, musluğu açtık, şunu yaptık. Sifon çektik falan filan, burayı açtık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu çektik, bunu açtık, bunu yaptık, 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 açtık. Sifon çek, sifon. Bir dakika. Evet, kan doldu. Kanımız doldu. Acıktık da. Evet. Notumuz da gelmiş. Evet. Cesetler geldi. Aç. Aç kapı, aç kapı, aç kapı. Sıcak sucuk. Sıcak sucuk. <laughs> Sıcak sucuk. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Denemelisiniz, tavsiye ederim. Sıcak sucuk, sıcak sucuk, sıcak sucuk. Sıcak sucuk. Sıcak sucuk. Sıcak sucuk, sıcak sucuk. Ayağını pişirdiğim çocuğu. Hadi la.
Arkadaşlar olmuyor. The bedroom, bedroom, everybody. Aha oldu. Evet. Forgive me. Hadi lan, tamam anladık ya. Selamünaleyküm emmi ya. Gözleme yapmışım. Yo yeah, show shit. Ayıcıya göstermesi lazımdı lan. Arkadaşlar LOL videosu isterseniz çarım çalındı Dead by PS'ye. Söyleyeyim yani. Yok. Bir tane var. Onda da özenti falan dersin. İsmini bu yorumun altına atarım. Hatta ben gösteririm ya. Gösteririm alakası ne ya. Hadi ya, bir şeyler olsun. Heh, geldi. She's come every night. She loves playing hide and seek. She is really good at hide and seek. I never hidden. Şimdi burada ağlıyor bu. Evet. Şurada bir şey hareketlenme olması lazım. Benimle oyna. Heh, oldu. Tamam, aç. Annesi, kendisi, yüzü yok gördüğünüz gibi ve babası maymun tipli. Tamamdır. Şimdi The Working Room, çalışma odası. Hadi lan. Uf, biraz hızlı. Ay, çok korktum. Kızın yüzünü gördünüz kendiniz. Arkadaşlar 1947'yi aklınızda tutun şu. Burn October 8 1947. 1947. Nitrik asit içip kendini asmış. Anlaşılana göre. Geri zekalı ya. Of, hala niye olmuyor bu? Hadi ya. Hadi. Vi, vi, vi.
Arkadaşlar geldi. Annesi bu. Gerizekalının teki. Paraladı. Safe room. Safe room'un anahtarı. Evet. Hı, tamam. Not geldi. I can stand. Bebeğinin fotoğrafı oldu şimdi de. Ve ölü bebeğin galiba. Hadi. Ve The Safe Room son bölümümüz. Hadi. Bunu da yaptık mı? Tamamdır arkadaşlar. Bölümü bitiriyoruz. Ve 2 dakikamız var. Hemen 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 hemen. 1947 açtık. Not geldi. Why I have to die, mom? I want to live. I no matter what demiş. Ve olayları akışına bıraktık. İzleyin arkadaşlar. <laughs> Lan hadi lan, bir şeyler olacaktı. Tıklayacağız galiba. Ay ananı bak bak. Tamam. Olayın akışına bıraktık ve boom, headshot. Dışk. Geliyor, yüzünü aç aç açtı. Selamın hello, aç yüzünü, boom, headshot. Pış. Yüzünü göster, tın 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 tış. Tın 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 tış tın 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 tış. Tı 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 tı. Ve arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber The House 2 oynadık. Gördüğünüz gibi özel room'umuz, özel odamızın anahtarıydı. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi oyunlar ve iyi seyirler. Kendinize iyi bakın.